Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu taklit, kaçak ve içinde zararlı maddeler bulunduran kozmetik ürünlerini inceledi. Denetlenen ürünlerin sadece iki yüz on altısı düzenlemelere uygun çıktı. Sahte ürünlerin arasında parfüm, oje, allık, ruj gibi ürünler de bulunuyor. Diğer güvensiz ürünlerin içerisinde ise şampuan, saç bakım ürünleri, tüy dökücü ve sarartıcı kremler, gül suyu, kil maskesi, bebek şampuanı, talk pudrası, ıslak mendil ve kremler de yer alıyor. Denetimler sonucunda üretici ve satıcı firmalara bir milyon beş yüz yetmiş bin dört yüz yetmiş iki lira para cezası kesildi. Güvenilir olmayan kozmetik ürünlerini kullanan bazı vatandaşlar istenmeyen etkiyle karşılaşınca Sağlık Bakanlığı'na iki yüz elli beş tane şikayet dilekçesinde bulundu.